Arkadaşlar WhatsApp kullanıyorsunuz demek ki.
WhatsApp müdürüm. WhatsApp. WhatsApp. Sadece WhatsApp.
Siz WhatsApp kullanıyorsunuz, siz de kullanıyorsunuz.
Biz abi data sap kullanıyoruz biz.
Şunu bir dakika, bir dakika, bir dakika. Şunu bir daha Uğur'a anlatsana. YouTube'da takıldığı zaman baksın. Söyle.
Turuncu beyaz turuncu, yeşil beyaz mavi, mavi beyaz yeşil, kahverengi beyaz kahverengi.
Yeşil, kahve, beyaz, kahve. Ama bazılarında turuncu yok.
Say abi. Say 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 say.
Bir dakika, bazılarında turuncu çıkmıyor, ne yapacağız?
Hay say say say.
Abi bana barı sor da onu sorma ya. Hala ezberleyemedim abi.
Yazdım bir yere.
Yazdım. Şeylerim çıktılar da aldım. Masamın başına çıktılar var abi.
Hay bunu YouTube'a yüklerim.
İnternete girdim.
Sen aradığında mavi beyaz kırmızı, kırmızı beyaz, yeşil, yeşil beyaz kahverengi diye yazarsın.
YouTube dedi.
Evet, YouTube artık ne diyeceksin biliyor musun? Sıralamayı öğrenebilmen için.
Turuncu.
YouTube'a giriyorsun.
Mavi beyaz yeşil, yeşil beyaz kırmızı, kırmızı beyaz turuncu.
Uğur Kara diyorsun. Hayır. Uğur Kara diye taratıyorsun YouTube'da, hemen karşına çıkıyor, sıralama çıkıyor. Kendi ağzınla söylemiş oluyorsun.
Bir daha söyle lan. Bir
Söyle bakayım.
Bir daha
daha söyle.
Söyle
mavi beyaz yeşil,
Ortadan sokular.
bakayım tekrar.
yeşil beyaz kırmızı, kırmızı beyaz turuncu.
Doğru mu söyledi?
Hepten iptal etti.
Doğru mu söyledi?
Kırmızı var mı kabloda? <laughs>